Luis Alfredo Garavito yirmi beş Ocak bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Kolombiya'nın Génova, Quindío şehrinde doğdu. Yedi kardeşin en büyüğü olan Garavito, küçüklüğünde babası tarafından bedensel ve zihinsel olarak istismar edilmiştir. İki erkek komşusu tarafından da defalarca tecavüz edilmiştir. Garavito'nun ifadelerinde gençliğinde cinsel istismar kurbanı olduğuna dair beyanlarda bulunmuştur. Garavito sadece beş yıllık eğitim gördü ve on altı yaşında evden ayrıldı. Önce bir mağaza memuru olarak, ardından dini ikonlar ve dua kartları satan bir sokak satıcısı olarak çalıştı. Garavito'nun kurbanları arasında genellikle köylü, yoksul çocuklar veya sokak çocukları bulunmaktaydı. Sokakta veya kırsal kesimlerde yaşları sekiz ila on altı arasında değişen çocuklara yaklaşarak onlara hediyeler veya küçük miktarda para teklifinde bulunuyordu. Onların güvenini kazandıktan sonra ise çocuklar ile birlikte uzun yürüyüşlere çıkıyordu. Bu yürüyüşlerin sonrasında çocuklar genellikle önce tacize veya tecavüze uğramış, ardından boğazları kesilerek vücutları parçalanmış bir halde bulunuyordu. Çoğu ceset üzerinde yapılan incelemelerde mağdurların uzun süren işkencelere maruz kaldığı tespit edilmiştir. Garavito yirmi iki Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde yakalandı. Kolombiya mahkemelerinde yüz yetmiş iki çocuğu öldürmekle suçlandı ve kendisi yüz kırk çocuğu öldürdüğünü itiraf etti. Polis şu ana kadar yüz on dört iskelet buldu. Mahkeme tarafından yapılan kovuşturmada elde edilen bulgular ile yüz yetmiş iki çocuktan yüz otuz dokuzunu öldürdüğü kanıtlandı. Diğer mağdurların dosyalarının araştırılmasına ise devam edildi ve Garavito suçlu bulundu. İşlediği yüz otuz dokuz cinayetin hapis cezası süresinin bin sekiz yüz elli üç yıl dokuz gün olmasına rağmen Kolombiya yasalarında kırk yıl hapis cezası sınırı bulunması nedeniyle bu süre kadar hapis cezasına çarptırıldı. Hatta polise bazı cesetleri bulma konusunda yardım ettiğinden dolayı cezası hafifletilerek yirmi iki yıla kadar düştü. Bununla birlikte daha fazla işbirliği içerisine girmesi ve iyi hal indirimi nedeniyle aldığı bu cezanın bir miktar daha düşebileceği medyaya yansıdı.
Pek çok Kolombiyalı Garavito'nun erken tahliye olasılığını çokça eleştirdi. Daha sonraki yıllarda Garavito'nun aldığı cezanın onun suçu için yeterli olmadığına dair eleştiriler yapıldı. Bazı kişiler ömür boyu hapis cezası veya ölüm cezası ile cezalandırılması gerektiğini, Kolombiya yasalarında her iki cezanın da bulunduğunu açıkladılar. Sonraki yıllarda yasama organları tarafından Kolombiya'daki kırk yıl hapis cezası sınırı altmış yıla çıkarılmıştır. Garavito diğer mahkumlardan ayrı tutuluyor çünkü hemen öldürüleceğinden korkuluyordu. Zehirlenmekten korkan Garavito sadece birkaç kişinin verdiği yiyecek ve içecekleri alıyordu. Mağdurların sayısının yüksek olması bir yandan onun gerçekten zekice sosyal uyum sağlama yeteneğini ve yerel ortalamalara göre kıyafetlerini değiştirmesiyle açıklanıyordu. Hiç değiştirmediği tek şey ise kırmızı plastikten yapılmış gözlükleriydi. Öte yandan Kolombiya'daki kaotik ve şiddet içeren yapılardan da mağdur sayısı fazla olmuştur. Örneğin sadece kullanılmış bir araba alıp meyve satarak sokak satıcısı olarak çalışmak herhangi bir şüphe uyandırmazdı. Bu şekilde özellikle yoğun pazar yerlerinde bir Kolombiyalı için uyum sağlamak çok kolay oluyordu. Ayrıca yoksulluk nedeniyle tuhaf işler mağdur çocuklar için çekici geliyordu. Kontrolcü bir kişilik ile ilgili klişe Garavito için doğru görünüyordu. Hedeflerine en uygun sosyal yöntemleri kullanarak yaklaşan Garavito, şimdi polisle tam işbirliği yaparak cezasında indirime ulaşmaya çalışıyor. Ancak şu ana kadar gerçek bir pişmanlık belirtisi göstermemiştir. Başkalarının kişisel güvenliğine ilişkin yorumları belirsizdir. Örneğin konuşmasının çok başında sokaklarda tek başına yürümek konusunda uyarıda bulunuyordu. Zaten bu aslında Kolombiya'da son derece tehlikelidir. Görünüşe göre kişiliği nedeniyle başkalarının niyetlerini tam olarak anlamadığı için durumu hala kontrol edemiyor.
Devam eden itirafları ona hapisten daha erken çıkmanın bir yolu gibi görünebilir. Ama belli ki polisin bunu önlemek için kendi planları vardı. Genel olarak Garavito açık, arkadaş canlısı bir insan izlenimi verir. Ancak bazen gergin görünüyordu. Şu anda hapiste ve indirim aldığı cezasının bitmesini beklemektedir. Fakat kamuda hala kendisinin serbest bırakılmaması ve ömür boyu hapse mahkum edilmesi tartışılmaktadır.